Cihat mevzuundan birkaç cümleyle bahseder misiniz? Konuştuğumuz insanlar en önemli şeyin cihat olduğunu, diğer meselelerin zamanla halledilebileceğini söylüyorlar. Bu tür itirazlara ne söylenebilir?
Şimdi cihat derken insanlar sıcak çatışmaya girmek şeklinde bir anlam veriyorlar. Peygamberlerin hayatının tamamı cihattır. otuz ikinci Hac suresinin son ayetini açalım. Şey, yirmi ikinci değil mi? yirmi iki miydi? Evet. üç yüz kırkıncı sayfa. Burada Allahü Teala bize şöyle emir veriyor. Estağfirullah ve cahidu fillahi hakka cihadihi. Allah yolunda hakkıyla cihat edin. Yani o cihadının hakkını vererek cihad edin Allah yolunda. Şimdi bütün peygamberler bu cihadı yapmışlar değil mi? Mesela İbrahim Aleyhisselam cihat yapmış. İbrahim Aleyhisselam kiminle sıcak savaşa girmiş hatırlıyor musunuz? Mesela bakın bu surede huve ictebâkum ve mâ ceale aleykum fi'd-dîni min harac. Sizi o Allahü Teala sizi seçmiş, bu dinde size bir zorluk koymamıştır. Ondan sonra ne diyor? Millete ebikum İbrahim, babamın, babanız İbrahim'in dinine uyun. İbrahim Aleyhisselam'ın herhangi bir şeyle sıcak çatışmaya girdiği var mı? Ama en zor şey toplumuna tavır koyabilmektir. Şimdi millet savaşa gidiyorken ben gelmem deme hakkınız olur mu? Mecburen gidersiniz. Orada da bir kör kurşun gelip sizi vurabilir, vurmayabilir de. Esas olan insanları öldürmek değil. Esas olan insanların içindeki yanlış inancı öldürmektir. O insanın içindeki yanlış inancı öldürdüğün zaman o insanı kazanırsınız, çevresinde kazanırsınız. O insanı öldürdüğünüz zaman o insanın çok samimi, mümin olan yakınını size düşman edersiniz. Çünkü o yakınının öldürülmüş olmasını bir türlü unutamaz. Dolayısıyla esas olan düşmanlık değil. Yani bütün çareler tükendikten sonra mecbur kalınırsa tabii ki sıcak çatışmaya da girilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in savaşa girdiğini gayet iyi biliyoruz ama asıl vazifesi nedir? Tüm peygamberlerin asıl vazifesi Cenab-ı Hakk'ın emirlerini tebliğ etmektir.
Dolayısıyla esas cihat olumsuzluklara karşı koyabilmektir. Esas cihat toplumuna yani şey, mesela bakın, şimdi mesela bizim kadınlarımız Allahü Teala başlarını örtmelerini emrettiği için biraz da mahalle baskısı oluşturarak, ki o kelime yerleşti artık Türkçe'ye, onların başlarını örttürüyoruz. Ama erkekler Müslüman oldukları anlaşılmasın diye bazen bıyıklarını, sakallarını, her şeylerini kesiyor, görüntüyü sıfırlıyorlar. Şimdi cihat inandığın gibi görülebilmektir. Ben buyum kardeşim. Ben buyum. İnancını, yaşadığını gösterebilmektir. Cihat inandığın için birisine tavır koyabilmektir. Her şeye rağmen doğruları söyleyebilmektir. Cihat odur. Doğruları söyleyebilmektir. Şimdi mesela ben niye sakalımı kesmedim? Üniversitede sakalını kesmezsen profesör olamazsın dediler. Dedim ki profesör olmak istediğime dair bir şey sezdiniz mi? Benden ki böyle bir şey söylüyorsunuz. E yok. E peki ben sakalımı kestirsem beni sevecek misiniz? Hayır. E kesmiyorum da profesör de olmuyorum. Var mı diyeceğiniz? Sonra yazılar gönderildi falan. E canım sakalın nesi varmış? E gerçekten diyorum sakalın nesi varmış? Niye öyle kafaya takıyorsunuz? Şimdi bu bana bir Müslüman kimliği katıyorsa kardeşim ben bunu kesmem. Çünkü ben her yerde görüntümle de inancımı temsil etmeliyim. İkili oynama yok. Neysem o. İşte cihat bu. Her yerde doğruları söylemek lazım. Bunu söylediğiniz zaman Cenab-ı Hakk'ın size verdiği itibar her şeyden daha fazla. Ha, birçok yerde istenmeyen adam olabiliyorsunuz. O ne olacak? Kimin, kimin adamı olmak istediğiniz önemli. Eğer Cenab-ı Hakk'ın adamı olmak istiyorsanız, yani Allah'ın kulu olmak istiyorsanız, o zaman Allah'ın emrine aykırı olan her şeye tavır koyabilirsiniz.
Mesela Türkiye'nin en meşhur zenginlerden bir tanesi yemeğe davet etmişti. Şöyle küçük bir masada yemek yiyoruz. Bundan epeyce önce. Masaya kaşıklar geldi. Baktım kaşıklar dokuz yüz ayar gümüş. Onunla da böyle yan yana oturuyoruz. Dedim bu, bu kaşıklar gümüş galiba. Damgası da var üzerinde. Evet. Hakiki gümüş mü dedim. Şüphe mi ediyorsun dedi. Yok dedim, ben sadece emin olmak için sordum dedim. Evet dedi. Ben bunlarla yemem dedim. Şaşırdı adam. Orada hep hep hoca. Hep hoca. Alttan ayağıma vuranlar, işaret edenler falan. Tabii beni tanıyanlar hiç kıpırdamıyorlar da tanımayanlar işaret ediyorlar, bir şey de yapıyor. Adam şaşırdı. Dedim Peygamberimiz altın ve gümüş kabla yemek yemeyi yasaklamış. Bitti. Bu kadar. Bu işin mantığı yok. Emir Allah Allah'ın peygamberi tarafından gelmişse tutulur. Neyse aradılar. Mutfakta kaşık da bulamadılar. Bir tane bir eğri bir çatalı elleriyle düzeltip getirdiler. <laughs> Bir tane de ya şey gene bir e, odun saplı bir bıçak buldular. Bir tarafı kırılmış sapının. Bir tane de bir kaşık gibi bir şey buldular. Ondan yedik. Şimdi bir daha ertesi sene tekrar davet edildik aynı yere. Ben de zaten etmez, orada da Cenab-ı Hak biliyor her şeyi konuşurken de her şeyi dost, dost doğru konuşmaya çalıştık. E, davet etmezler zaten, ister etsinler, ister, biz, biz kimsenin yanında itibar beklemiyoruz. Cenab-ı Hakk'ın vereceği itibar fazlasıyla yeter bize. Israrla davet ettiler, gittik. Kapıda karşılayan hocam sizin şey, çatal kaşığınız hazır diye. Şimdi bunlar bu, bu, bu çok önemli bir şey. İşte cihat bu. Yani durum ve şartlar ne olursa olsun dinini yaşayacaksın. Mesela İmam Hatip Okulu'nda okuyan bazı arkadaşlarımıza sorarlardı, nerede okuyorsun? Lisede. Hayır. Ben hayatta öyle bir şey söylediğimi hiç hatırlamıyorum. Ben mesleğimle gurur duyarım. Yani Cenab-ı Hakk'ın dinini. Dolayısıyla şimdi diyeceksiniz ki kendinizi anlatıyor. Tamam, yani elbette bir örnek vermek lazım. Onun için veriyorum. Cihat her şeye rağmen doğruları söylemektir. Her şeye rağmen doğruları söylemektir.
Evet.
Evet. Hangi şey dedi?
Furkan suresi elli ikinci ayet.
Hangi? Hı. Bak diyor ki Allahü Teala Furkan elli ikinci ayet üç yüz altmış üçüncü sayfa.
elli iki.
Kafirlere boyun eğme, onlarla büyük bir cihat ver. Evet, bihi Kuran ile büyük bir cihat ver. Kuran, Kur'an'ı anlatmak en büyük cihat odur. Kur'an anlatacaksınız. Ve Kur'an'ı anlatmaktan da daha karlı bir cihat da yoktur. Çünkü karşı taraf sizin doğru olduğunuza kesin inanır. Ama hesabına gelmediği için tavır koyar. Tavır koyduğu zaman da kendi kendine vicdanen rahatsız olur. Siz de devamlı kendinizi güçlü hissedersiniz. Çünkü doğru bir şey yapmış olduğunuzun farkındasınızdır. Ve bir müddet sonra şekil şemail değişir. Ve işte mesela Allah'a hamdolsun, bak Cenab-ı Hak bize bu günleri gösterdi çok şükür. Ama İstanbul Müftülüğü'nde yıllarca fetva verirken, Suleymaniye Camisi'nde yirmi bir sene vaaz ederken milletin kafir diyerek camiden dışarı çıkıp çıkmalarını da göz önüne aldık, yani almak zorunda kaldık. Şimdi eğer o, o günlere ya işte bu milleti şey yapmayalım aslında falan, ya işte bu millete radikal şeyler söylememek lazım, milletin gazını almak lazım gibi saçma sapan şeylerin peşinde olsaydık herhalde Cenab-ı Hak bize bu günlerde göstermez.
Evet.
Asıl cihat neymiş? Savaş değil, doğruları anlat. Asıl cihat o.
Saldırmak Kur'an'da kafirlerin özelliği, savunmaksa müminlerin özelliği olarak geçmez mi diye bir soru var. Konuyla yakından alakalı.
Şimdi siz saldırıdan neyi kastediyorsunuz, savunmadan neyi kastediyorsunuz ona bağlı. Asıl mesele doğruları söylemektir. Doğruları söylediğiniz zaman da ondan daha büyük bir saldırı zaten olmaz. İnsanlar onu en güçlü saldırı olarak kabul ederler. Çünkü doğruların insanların üzerindeki etkisi hiçbir şeyle kıyaslanmaz.
Evet.